Riyazüs Salihin, İmam Nevevi, hadis otuz sekiz. İbn Mes'ûd radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem yanına girdim. Şiddetli bir sıtmaya yakalanmıştı. Ya Resulallah, sıtmadan dolayı çok sıkıntı çekiyorsun, dedim. Evet, sizden iki kişinin çekebileceği kadar acı çekiyorum, dedi. Sana iki kat sevap olduğu için mi, dedim. Evet, dedi. Bir Müslüman küçük bir dikenin veya ondan daha büyüğünün acısına maruz kalırsa, Allah bunu o Müslümanın kötülüklerine kefaret kılar. Onun günahları tıpkı ağacın yapraklarını döktüğü gibi dökülür.